Taşköprü Köyünde bulunan proje alanında siyah pirinç ekimi programı düzenlendi. Çilimli Belediyesi tarafından çeltik ekiminde farkındalık yaratmak için düzenlenen programa Düzce Valisi Cevdet Atay, AK Parti Düzce İl Başkanı Mustafa Keskin, Çilimli Kaymakamı Onur Şan, Çilimli Belediye Başkanı Muhsin Yavuz, İl Genel Meclis Başkanı Çiğdem Günal ve birçok üst düzey bürokrat katıldı. Vali Cevdet Atay programda yaptığı açıklamada 15 günde proje alanının hazırlandığını söyleyerek tarımda farklı farklı ürünlere gitmek gerekiyor. Eğer bu projeden verim alırsak siyah çeltikte damlama sulama yöntemine geçip yılda 2 kere mahsul alınmasını sağlayacağız dedi.
Bu siyah pirincin tabii bir esprisi var. Besin değeri yüksek, hocam da anlatmıştı. Ama bunun en önemli özelliği şeker oranının düşük olması. Glisemik indeksinin de bu anlamda düşük olmasını şeker hastalarının ve bu tip besinlere ihtiyaç olan insanların ihtiyacını karşılamak için planlanmış. Sağ olsun burada başkanımız, arkadaşlarımız bana bunu söylediler. Benim de çok hoşuma gitti. Daha önce biz özel idaremizin örnek bir pirinç tarlasını hayata geçirdik. Yaklaşık bir 15 gün önce haberiniz olmuştur. Damlama sulama yöntemiyle. Eğer burada ciddi bir verim alırsak siyah çeltikte inşallah bunu da ileriki dönemlerde damlama sulama yöntemine geçirip hatta yılda 2 kere verim almasını sağlayacak değil mi müdürüm? Evet. Bir yöntem olduğunu söyledi arkadaşlar. Bu birçok ilde denenmeye başlanmış ve ciddi de başarılı sonuçlar elde edilmiş. İnşallah bizim ilimizde de bunu hayata geçireceğiz arkadaşlar. Çiftçilerimizi de biz yönlendireceğiz. Yani çiftçilerimizi farklı farklı tarım daha iyi ürün verecekleri, daha iyi ürün alacakları alana artık tarım modern tarım zamanı. Yani bir yerde en iyi ürünü nasıl alıyorsanız optimal anlamda ona yönelmek gerekiyor. Burada tabii bunlar arkadaşlar hepsi bilimsel verilere dayanmak durumunda. Dediğim gibi üniversitemiz bu konuda bize destek veriyor. Tarım müdürümüz de konuyu yakından takip ediyor.
Programın devamında Vali Atay ve konuklar örnek alana çeltik ekimi gerçekleştirdiler.